Dem Ahşap Orman Ürünleri. Sektörün öncülerinden olan firmamız, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında küçük bir marangoz atölyesi olarak kurulmuş olup, kurulduğu günden bu yana tecrübe ve birikimin önemine inanarak değer yaratmaya çalışan ve nihai mal ve hizmetlerin görünmeyen kahramanlarına hayat vererek değerli müşterilerinin dayanıklılık ve güven ihtiyacına çözüm üretmeye kararlı bir firma olarak çalışmaya devam etmektedir. Karadeniz ormanlarından getirilen tomruklar, teknolojiyi temel alarak müşteri talepleri doğrultusunda işlenerek kullanıma hazır hale getirilmektedir. Geçmişten bugüne süregelen tecrübesini kullanan Dem Ahşap Orman Ürünleri, kaliteli ve hızlı üretim prensibiyle yaptığı çalışmalarıyla hem yurt içinde verdiği hizmet hem de yurt dışına yaptığı ihracatla sektörün ilk akla gelen firmalarından biridir. Firmamız üretimini altı bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere yirmi beş bin metrekare alana kurulu fabrikamızda gerçekleştirmektedir. Değer yaratmanın işimiz olduğunun bilinciyle müşterilerimiz, ekip arkadaşlarımız ve tedarikçilerimizle güven ve dürüstlük temelinde yükselttiğimiz ilişkilerimizin uzun ömürlü, sağlıklı ve verimli bir şekilde yürümesini sağlamak ilk önceliğimiz olmaktadır. İçinde bulunduğumuz dünyada her dakika gelişen teknolojiyle paralel gitmeye çalışarak dünyadaki üretim teknolojisi trendleri içinde yer almak ve müşterilerimize en iyi hizmeti vermeyi esas vazifemiz olarak görürken, ayrıca ekip olmanın kıymetini bilerek işbirliği ve iş bölümü anlayışıyla hareket edip en hızlı, verimli ve kaliteli üretimi gerçekleştirmek, çevreyi koruyarak insan sağlığı ve güvenliğini gözetmekte vazgeçemeyeceğimiz ilkelerimiz arasındadır.